2017 yılında bir il olma mevzumuz vardı işin açıkçası. Yüksekova'ya verilen bir söz vardı. Şimdi bu geçmiş yıllar içerisinde maalesef olmadı bu il olayı. Ama şu anda halkın yani %95'i, %100'ün diyebilirim işin açıkçası. Yani bir il isteğimiz var, bir il olma hayalimiz var işin açıkçası. Yüksekova bugün 6 ay kış yaşayan bir yer ve iki devlet arasında sınırlarımız olan bir yer. Eğer Yüksekova il olma durumu olursa bölge içinde yani şehrimiz içinde işin açıkçası büyük bir fırsata dönüşür. Çünkü bugün Diyarbakır, ondan sonra Van, yani nasıl merkezi bir yerse Yüksekova o şekilde bugün bölgede, sınırda merkezi bir yer. Cumhurbaşkanı 2 gün önce buraya gelmesi işin açıkçası 2017'deki bize verilen sözü akıllara getirdi. Acaba bir il müjdesi bize verilecek mi? İşin açıkçası hepimizin gözü şu anda bu 2017'de verilen 2022'de de tamamlamasını beklediğimiz ildedir. Yani inşallah ilimizi alacağız. Cumhurbaşkanı'nın Yüksekova'ya gelmesi gerçekten de samimi söyleyeyim, insanlarda acaba bir il olma, yani bir il mevzusu yine bize böyle bir müjdenin verileceğini beklenti içerisine girdik halk olarak. Yani açıkçası bu verilen il sözünü bekliyoruz açıkçası.
Çok çok değerli bir misafirimizi ağırladık. Sayın Cumhurbaşkanımız ilçemize müthiş bir sürpriz, müthiş bir ziyaret gerçekleştirdiler. Kendileri askerlerimizle iftarlarını açtılar. Daha sonra halkımızla bir araya gelmek için pastaneye geldiler. Oradaki kafede, pastanedeki bulunan Halkımıza müthiş bir sürpriz yaparak oradaki halkımız mutlu oldular, sevindiler, şok oldular. Tabii bizler de oradaydık. Gerek Şehit Aileleri Derneği Başkanlığı olarak, gerek Yüksekova bir halkı olarak oradaydım ben de. Yani insanların gözündeki o mutluluğu, o ışığı gördüm. Daha sonra Cumhurbaşkanımız buradan ayrıldıktan sonra kendim sosyal medyadan paylaşım yaptım. Binlerce telefon, mesaj aldım ve insanlarımız çok çok mutlu olmuşlar. Hepsi de ayrı ayrı mutluluklarını dile getirdiler. Tabii hepsinin sorduğu bir soru oldu bize. Acaba ille ilgili bir şey sordu mu? Çünkü gerçek anlamda Yüksekova halkı olarak bizler Yüksekova'nın il olmasını istiyoruz. Yüksekova'nın il olmasını heyecanla bekliyoruz. Ve Cumhurbaşkanımızın bu gelişini hatta ve hatta direkt ile bağlayan binlerce insanımız oldu. Cumhurbaşkanımızın gelişi konuşuluyor. Bütün kurumlarda, çarşıda, dükkanlarda, her yerde Cumhurbaşkanımızın gelişi konuşuluyor. Hepimiz çok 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 sevindik. Rabbim Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Biz kendisinden razıyız. Rabbim de razı olsun. Teşrifleri heyecanla, mutlulukla karşılandı. Tabii umutluyuz. Yüksekova'nın il olması açısından umutlarımız çok. İnşallah bu ziyaret il olmaya da vesile olacaktır.
2 gün önce bildiğiniz gibi 2 gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız Yüksekova ilçemizi ziyaret etti. Ve bu ziyaretin sebebi de ilçemize aşırı bir heyecan yarattı. Heyecan yaratması ile ilgili bu bir heyecanın sebebi bizim sanki biz il olacak gibiyiz. İnşallah en kısa zamanda bizim il olmamızı biz hak ediyoruz çoktandır. Artık biz Cumhurbaşkanımızdan şunu talep ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda bizi il yapmasını biz istiyoruz Yüksekova halkı olarak.
Sevgi Kardeşlik Dayanışma Derneği Başkanı, şehit ve gazi ailelerinden oluşan kıymetli bir derneğin başkanıyım. 2 gün önce çok büyük bir heyecan yaşadık. Kıymetli Cumhurbaşkanımız buraya gelmiş, sürpriz yapmış. Biz çok mutlu olduk. Bu mutluluk 2 gün önce de kalmasın, devamı gelsin. Biz mutlu olduk, huzur bulduk. Şu gördüğünüz kıymetli Yüksekova halkı, biz bu heyecanı 2-3 saate değil, 2 güne, 4 güne, 5 güne sığdırmak istiyoruz. Biz çok mutlu olduk, çok huzur bulduk. Tekrar bekliyoruz. Nüfusu çok yüksek, nüfusu büyük, alanı büyük. İlçemizin de gerçekten ili hak ettiğini düşünüyoruz. Bizim Hakkari ile bir sıkıntımız yok. Hakkari il kalsın, Yüksekova'da il olsun. Bunu istiyoruz yani. Cumhurbaşkanımızdan taleplerimiz bunlardır yani. İlçemiz büyük, nüfusu büyük, sınır kapısı büyük, güzel, işlevişli, sağlıklı bir ilçemiz var. Kıymetli ilçemiz il olsun. Biz il olmasını gerçekten de istiyoruz.